Ben artık puanları açıklayayım mı?
Evet.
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 Hangi tabak kime ait öğrenmek istiyor musunuz?
Evet.
Evet.
İstiyoruz.
Bugün buradan başlayacağım. Bu tabak Gizem'in tabağı. Ve bakalım Yunus kaç puan vermiş?
Aa.
Aa, bir.
Ya inanmıyorum Yunus abi. Yani nasıl şaşmıyor senin puanlar? Niye böyle? Yani birlik ne var tabağımın mesela?
A
Neyini beğenmedin? Yandı mı? Ee, nasıl diyeyim? Tadı tuzu mu fazla? Neyi, neyi fazla geldi sana da az verdi?
Fazla gelen bir şey yok. Olmayan bir şey var. Unutmuşsun koymaya. Kıyma yok, kıyma.
Tebrik etmek istiyorum. Çok güzel bir strateji izliyorsunuz ve çok da güzel gidiyor. Yağnur'un tabağını bulabilmeni de şaşırmayacağım artık. Çünkü siz güzel bir strateji oturtturmuşsunuz. Öyle de gidiyor. Çünkü sen her seferinde biri bulabiliyorsun bizlerde. Ben çok şaşırıyorum. Birlik neyi var acaba bu tabağın?
Giz Gizemcim.
Kıyma diyorsun. Kıymanın çiğ olması mı daha iyi abi? Çiğ olsa dört mü verecektin? Kıymanın pişmesi lazım.
Gizemcim, ben Yağnur'un tabağını bulmak için uğraşmıyorum.
Yani bu...
Geçen hafta en çok Yağnur'a belki bir veren benimdir. Ben burada lezzete karar veriyorum. Ve sende lezzet alamadım çünkü içinde kıyma yoktu.
Çünkü sen sulu bırakmadın biraz içini.
Kıyma, kıyma yoktu.
Ben izledim.
Kıyma olmuş olsaydı puanlama ona göre yapacaktım.
Ee, Yunus, Yunus abi ben onun suyunu da çok güzel bıraktım. Hatta eklemesini de yaptım ama sana gerçekten kızamıyorum. Bu muhtemelen Yağnur'un başının altından çıkıyordur. Çünkü öyle bir baskın
Hay Allah.
Yok.
karakter ki. Hani anlıyorum seni, bize beş versen seni evde rahat bırakmaz Yağnur.
Yok,
Bırakmam.
Hani o yüzden...
tamamıyla senin tabakla da alakalı.
Bırakmam.
Çünkü kameraya da gösterdim. İç harcını bulamadım. Yani yok. Kıyma hiç gelmedi ağzıma.
Abi verilen diğer puanlara da bakacağız.
Bakalım.
Gerçekten tabakta mı sorun yoksa sizde mi? Onu bir görelim biz.
Tamam, tamam gördüm.
Görelim.
Sıradaki tabak Zeynep'in. Ve bakalım Yunus Zeynep'e kaç puan vermiş?
Kim bilir annen nasıl yaptı.
Bir.
Yani şaşırmadım. Ben yapsaydım Yunus bana beş veriyordu ben yaptığım zamanlarda ya dört ya beş. Kayınvalidem yaptığı için bir vermiş. Normaldir.
Gayet içini çok güzel yapmışım. Onun ağzı tadı yok.
Normaldir yani. Kayınvalidem yapmış.
Zeynep, senin tabağın olsaydı senin lezzetini ben alırdım. Hiçbir şey alamadım.
Yani sen çünkü Yunus bana hep ya beş ya dört veriyordu.
Hiç, hiçbir şey alamadım. Herhalde kayınvaliden de yok, yalnız kaldı ya, yalnız kaldı.
Ya annem sağ olsun bugün yine batırdı.
Hızlı hızlı yapmak için domatesler, soğanlar böyle biraz...
Ben ya- ben yardım ettim ona. Gayet de yaptı kadın tabağını şimdi. Allah için ona bir şey diyemem yani.
Dikkatinizi çekiyorum bakın, annem yemeği yoğun yaptığı zaman, yani e, annem yemeğe yoğunlaştığı zaman, ben geri planda kaldığım zaman hep bir alıyor, farkında mısınız? Baklava yaptı, bir aldık soğuk baklavada.
Şimdi e, yağlama yaptı, yine bir aldık. Pilavı bıraktım ona, o islim kebabında sadece bir tane pilavı yapmasını istedim kolay diye. Onda karabiber ekledi, oradan da bir eksi puan aldık. Yani annemi sokunca devreye, doğrama işi vermeyince, annemi devreye sokunca hep böyle bir ya eksi puan alıyoruz ya da bir alıyoruz.
Eminsin.
Bundan sonra bütün yemekleri ben yapacağım.
O zaman hayır.
Bundan sonra sen yap.
Ayılsam da bayılsam da ben yapacağım.
Ben de örgümü örerim.
O zaman vitamin içeceksin, bir
Yap.
Heh?
şey içeceksin, bayılmayacaksın.
Doktora götür.
Başında duracaksın.
Vallahi bak bir tane magnolia yaptım Allah'ın izniyle, bir tane
Oo.
Elim meşhur oldum be grup Makbule.
magnolia, on tane bileziği kaptım yani.
Allah'ın seversen ma- o magnolia'yı da yap yani.
He Makbule.
Bir muhallebi çırptın, bir muz koydun, bisküvi koydun,
He.
Canım o magnolia'yı burada yapamayan da vardı.
magnolia.
Yağnur yaktı. Tuğçe gitti taş gibi bir şey yaptı. Gizem zaten tadını tutturamadı.
Allah aşkına. Yalnız ben Magnolia'da e, birinci oldum Zeynep'ciğim.
Yak ya.
Dikkatini çekin.
Magnolia'da ben kazandım canım.
Ben birinci oldum.
Ve günün kazananı Gizem.
Zeynep, beceriksizliği benden çıkartma.
Vallahi anne sen becerememişsin, ben değil.
Va- Sen, ben gayet güzel yaptım.
Bak bir aldın, ben elimi sürmedim.
Onun ağzın tadı yok.
Bir tane soğanı doğradım. Bir tane
Kaynanan ve
Vallahi ben gayet güzel tadına da baktım.
yemek yaptım.
Her şeyde bak tam tamdır.
Zeynep, sen yemeği yapamayacağını anladın. Baştan gittin bayıldın. Tüm yemeği yani kaynanana yaptırdın. Hala gelmiş burada konuşuyorsun ya.
Canım sen hala yani beni hiç izlememişsin. Ben yemekten asla korkmam.
Ben burada izlemek istiyorum seni.
Geçen sezon boşuna şampiyon olma...
Geçen hafta izledim ben seni.
Aferin kız sana Tuğçe.
Tuğçe'cim ben geçen sezon boşuna şampiyon olmadım. Bu sez bir saniye dinler misin?
Geçen sezon değil biz.
Bu sezonda ilk hafta boşuna bu bilezikleri almadım.
Sen geçen senede kalmışsın. Ama gördüğün gibi hala dört çeyrek bizde.
O yüzden hala elim lezzetli.
Sen Allah'tan bir magnolia ile aldın bilezikleri.
Sen sadece bak ne diyorum sana, sen sadece çeyreklerle beslenebilirsin. Ben bilezikleri kaparım.
Sonucu göreceğiz Zeynep'ciğim. Bilezikleri bu hafta kim alacak?
Görüşürüz. Siz sadece böyle küçük ufak tefek şeylerle beslenin.
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Zeynep, sen çok fırsatçısın, fırsatçı.
Çeyreklerle, büyük ödül bende zaten. Fırsatçı mı?
Kurnaz,
Evet.
Ne fırsatçısı?
kurnaz.
Aynen öyle, fırsatçı.
Neyin fırsatçısı?
Yani
Kurnaz ya.
Tam neyin kurnazı, neyin fırsatçısı?
Yağmur'un e, yemeğini yakmasından fırsatlanıyorsun, ön plana çıkıyorsun.
Bana bir açıklayabilir misiniz?
Ben burada bir hata yapıyorum, hemen o gün e, altınları se- sen almaya çalışıyorsun.
Efendim?
Aralarda kaynıyor yani.
Bir kere teyzen sana yardım etmesin, benim kayınvalidem gibi Magnolia'da nasıl oturdu, el örgüsü ördü.
Göreceğiz.
Teyzen de bir kere senin yemeğini elini sürmesin, bakalım nasıl yemek çıkartacaksın.
Göreceğiz Zeynep.
Sen teyzensiz bir hiçsin.
Tamam, şimdi sonucu göreceğiz. Puanlar konuşacak Zeynep'ciğim, göreceğiz.
Tuğçe'cim, burada da ben bir şey söylemek istiyorum. Burada sana bir şekilde katılıyorum. Geçen hafta kesinlikle Zeynep'in kazanması bizim talihsizliklerimizden dolayı.
Aynen.
Alakası yok, alakası yok.
Yoksa, yoksa o bilezikler benim kolumdaydı.
Valla bu konuda sadece şunu itiraf edebilirim. Ee, geçen hafta Zeynep'in Magnolia'sı o kadar güzel oldu ki eve bile götürdüm. Eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun.
Gerçekten çok güzel olmuştu. Sıradaki tabak Tuğçe'nin. Bakalım Tuğçe Yunus'tan kaç puan aldı?
Beş.
Hiç açmanıza gerek yok Derya Hanım, bir o tabak.
Beş mi verdin?
Teşekkür ederim Yunus.
Lezzet. Yazıklar olsun sana Yunus.
Lezzet konuşuyor, lezzet.
Vallahi yazıklar olsun.
Gördüğünüz gibi.
Nasıl güzel açtım, nasıl kabardı o maya.
Ay sana inanamıyorum ya.
İnanmıyorum.
Ya sana inanamıyorum. Birlerin kraliçesi dediğin kıza sen gidip beş mi verdin?
Evet.
Vallahi.
Lezzetten anlıyor adam işte.
Kız, kız kendine başarı kattı. On numara yemekler yapmaya başladı. Git bir tat ne biçim yemek yapmış. İç harcı, baharatı, domatesi, soğanı, sosu.
Tuğçe.
Hele yufkası harikaydı. Kim açtı?
Tu Tuğçe değildir o, Gül, Gül abladır.
Ben konuşmuyorum, siz konuşabilirsiniz.
Hamurunu kim açtı onun?
Ya inanamıyorum.
Hamurunu teyzem açtı, tüm iç
Vallahi inanamıyorum ya. Ya
Teyze arkaya gelirken unlar içinde geldi.
malzemesini ben yaptım.
Aşkını katmış, heyecan vermiş işe.
Ya sen ne diyorsun?
Siz ne yaptınız?
Ne aşkından bahsediyorsun ya? Ya ben sana inanamıyorum. Sen nasıl ona beş verirsin ya?
Ya güzel lezzetli diye verdim.
Sevgimizi katarak yaptık.
Nasıl beş verdim?
Bize kaç verdin bakalım, çıksın bir.
Ya bir ya birlerin kraliçesi dedin, o bir şey bilmiyor dedin, tecrübesiz dedin, gittin beş mi verdin Yunus?
İki gün boyunca yediklerim evet iyi değildi. Birlerin kraliçesiydi. Ama bak iki gün, üç gündür toparladı. On numara yemek yapıyorlar. O da müthiş olmuş. Bence oradaki en güzel o olmuş.
Çok teşekkür ederiz Yunus.
Eline sağlık.
Yunus
Ay pes.
Ama Yunus,
teşekkür ederiz Yunus.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
bizim emeğimizi acıyorsun.
Pes, yazık. Vallahi yazık.
Yazık annem yani.
Yok.
İnan ki yazık.
Bizim emeğimiz gidiyor, yazık.
Ya belki size de beş vermişim.
Bu hafta da bilezikleri Tuğçe'ye sen verirsin.
Belki size de beş... Ya bel, belki size de beş vermişimdir. Niye bana sallıyorsunuz ki? Biz bekleyin.
Geçen hafta Zeynep'i övdün övdün, yerlere göklere çıkaramadın. Bilezikleri koluna sen taktın. Bu hafta da Tuğçe'yi översin, bilezikleri versin.
Aynen öyle.
Biz de yine böyle tıngır mıngır gideriz Manisa'ya, elimiz boş.
Lezzetli olsun abi, lezzetli olsun. Tıngır mıngır gideyim ama burada lezzeti alayım.
Ben lezzetli yemek yapmıyor muyum?
Ben beş alınca Zeynep'in de suratı düştü.
Evet, tuzlu tuzlu baklava süperdi.
Yo, hiç de düşmedi.
Hay Allah'ım ya.
Alıp görüp görebileceğim beş olur zaten yani.
Eminim öyledir.
Ah Tuğçe'cim, yani çok isterdim bana rakip olmanı ama gerçekten kırk fırın ekmek yemen lazım, biliyor musun?
Her seferinde öyle diyor. Daha puanı Emin abi vermedi. Emin bir versin göreceğiz yani.
Çok çalışman lazım bana yetişebilmen için. Daha çok toysun.
Son olarak Yağnur'un tabağı kaldı. Yunus acaba bu tabağa kaç puan verdi? Of, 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 of. Hazır mısınız olacaklara? Eyvah diyorum ki ne eyvah. Eyvah.
Aa! Ya inanamıyorum ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sana inanamıyorum.
Yazıklar olsun.
Gerçekten yazıklar olsun ya.
Ya bir sakin ol. Niye bağırıyorsun ya?
Ya bağırırım ya.
Bağırma kulağımın dibinde. Baksana yemeğine bir. Ona göre ondan sonra konuş.
Yani sen nasıl konuşuyorsun ya?
Tam sesini yükseltme bana ya.
Ya Yunus'cum bak ben sana bir şey söyleyeyim. Gerçekten çok sinirliyim. Yükselme bana. Bence alttan almaya bak. Ben o yemeğimi çok güzel yaptım, tamam mı?
Yağnur, kuru cacık gibi olmuş yemek.
Ya ne cacı?
Bulamaç gibi olmuş. O nedir öyle ya?
Hayır ya ya.
Ne, onun hamurunu kim açtı?
Ya annen açtı.
Ben açtım.
E nasıl açıyorsun hamur?
Yoğurt.
Çok güzel oldu yavrum, neden?
Sen gidiyorsun Emin'in annesinin tabağını şeyini alıyorsun, hamurunu alıyorsun, anneme gösteriyorsun.
Yunus, üst.
Madem çok güzel al kendin yap.
Kayınvalideme göstereceğim.
Götür kız götür.
Anne, anne bakar.
Götür götür. Efendim.
Bakar mısın nasıl muntazam? Bak, bak Allah aşkına bak. Bak tam çerçeve yapmış seninkilere bir de bak.
Bak bak buna bak.
Ortası bile delinmiş ya.
Ay Yağnurcuğum.
Yükselme bana. Ben çok gerginim. Ben o yemeğimi çok güzel yaptım. Geçen hafta değil bu, tamam mı? Sen benim hakkımı yiyemezsin.
Sizden hiçbir şey olmaz, ben size söyleyeyim.
Ay sana inan.
O kadar motivasyon yaptım size, ne kadar uğraştım ama çok kötü yemekler çıkartıyorsunuz.
Ben çok güzel yemek yaptım.
Hepsi birlik miydi annem? O tabağın güzelliğine bak.
Ya anne Allah aşkına bir tane gülben aldık, o bizi kurtardı. Bu dakikadan sonra hamur işlerinin hepsine patladınız.
Ya bir gül beni...
Ben size bir tane beş verdim mi?
Yunus.
Verdim. O da hamur işi değildi işte.
Yunus.
Olmuyor, yapamıyorsunuz. Hadi hamuru geçtim, iç harcı da yok.
Ya sana inanamıyorum.
Hiçbir şey yok.
Ya vallahi şaşkınlık içerisindeyim ya.
Kıymalar çiğ çiğ. Bilerek mi yapıyorsunuz? Bilerek mi yapıyorsun?
Ya ya niye bilerek yapayım ya? Ya neden yapayım ya?
Hay gözlük taktım iyi görmek için, anladın mı? Belki bir şey görüyorum.
Ya sen var ya körsün, gözlük falan takmadın.
Al gözlük taktım.
Bu tabak nasıl bulamaç olmuş? Gelir misin be? Gel.
Bas bas bas. Ya ben niye geleyim?
Nasıl nasıl olmuş ya? Mis gibi mis gibi en güzel tabak burada.
Geldim gittim zaten.
Görüntüsünde bile diğerleri iyice sosa bile batırmamış.
Yağnur sesini yükselterek bastırmaya çalışma.
Ben sesimi yükseltmiyorum.
Sen orada kimsenin lezzetli olduğuna inandıramazsın çünkü ben tattım, anladın mı?
Yunus'cum sen hayatında yağlama yedin mi?
Ha ben tattım.
Ha? Sen yedin mi?
Her gün yiyorum. Sabah öğle akşam yerim.
Sosuna bulanmış bir şekilde mis gibi o tabak ya.
Ya kime göre?
Senin ağzın damak tadı kaçmış, ben sana söyleyeyim. Sen bunları kinayesine yapıyorsun. Ben seni çok iyi biliyorum ama. Geçen hafta Zeynep'e, şimdi de Tuğçe'ye. Sen bunları kinayesine yapıyorsun. Görüşeceğiz.
Ya benim tabağımı nereden bilecek de beş puan bilerek verecek?
Hayır, hepsi çok kötü.
Verecek olsaydı sana verirdi eşin.
Olmaz annem, olmaz, yapma bak.
Anne düzgün yemek yapın, kusura bakma.
Yazık eme, yazık.
Beni rezil etmeyin. Bak herkes bizi izliyor.
Olmaz
Aa,
Bu nedir ya?
anneciğim ya.
sen karına bir vererek beni rezil ediyorsun annene.
Yağnur evde salatayı ben yapıyorum. Yemeği ben yapıyorum böyle etleri.
Oo.
Yani şimdi olmuyor ama olmuyor. Bak konuşturma beni daha fazla.
Her şeyi döktü valla. Her şeyi döktü.
Sen suçunu bastırmak için şu anda yanlış konuşuyorsun.
Of of.
Yalan demek istemiyorum sana, ben bunu yakıştıramam ama sen şu anda suçunu bastırmak için üste çıkıyorsun ve hayal gücünü tıpkı annenin yaptığı gibi genişletiyorsun. Yazık sana. Hiçbir şey demiyorum.
O kadar emek verdim. Şimdi bana mı dönüyorsun Yağnur?
Dört dörtlük sofra çıkartıyorum ya. Dört dörtlük. Ne annene yarandım bu hayatta ne sana yarandım.
Tamam artık bir sus artık. Bu dur başım ağrıdı ya. Sus artık.
Yunus abi helal olsun sana. Seni ayakta alkışlamak istiyorum. Yağnur'un stratejisini bu şekilde bozmuş oldun.
Lezzete veriyor ama yazık yani. Çok güzel emek verdim.
Puanlamaya devam ediyorum. Ee, şimdilik sadece Yunus'un verdiği puanları açıkladık. Burada tekrar Gizem'in tabağı var. Bakalım Emre Gizem'e kaç puan vermiş? Hazır mısınız?
Dört.
Ben alkışlamak istiyorum. Çünkü Emre'nin zaten en yüksek puanı bu. Emre çok teşekkür ederim hakkını verdiğin için, lezzetin tadına vardığın için. Tekrardan teşekkür ederim. Yunus abi burada da demek ki lezzetli tabak olabiliyormuş tabağım. Onu da sana söylemek isterim.
Gizem, Gizemciğim, bence Emre burada sarımsak yemediği için sarımsak yedi. Bütün hepsini kaybetti zaten. Hiç tatmat alamadı.
Zeynep'in tabağıyla devam ediyorum. Bakalım Emre Zeynep'e kaç puan vermiş? İki.
Yani Emre genelde bana daha yüksek verir ama kayınvalidem yaptığı için bir şey söyleyemiyorum.
Yine beni suçluyorsun.
Yağnur'la devam ediyorum. Bakalım Emre Yağnur'a kaç puan vermiş?
Aa.
Bir bir daha.
Aa o zaman.
Ya gerçekten hiçbir şey demiyorum Emre sana ya.
Birlik bir tabakmış demek.
Ya vallahi bak hiçbir şey demiyorum ya.
Tuğçe ile bana diyordunuz Yağmurcuğum, ne oldu şimdi?
Vallahi ben çok güzel yemeğimi yaptım.
Bütün birleri sen aldın.
Hayır ben çok güzel yaptım. Bu işte bir şey var yani.
Herkes kendinden
Ağızlarının tatları yok bugün.
Hayır ağzınızın tadı yok. Yağlamanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Bilmeden yiyorsunuz. Zaten bilmedi. Lazanya dedi. Başka şeyler söyledi. Yağlama dedin. Aynı benim yaptığım gibi olur. Sürekli de yaptığım bir yemek.
Koca...
Herkes kendinden emin Yağnur. Biz zirvedeyiz. Sesimiz duyulmuyor yani.
Evet, Tuğçe çok iddialı. Bu iddiada bakalım Emre Tuğçe'ye kaç puan vermiş?
Helal sana Emre. Helal sana. Vallahi bravo.
Emre pirinç lapası yemekten ağzının tadını kaybetmişsin sen.
Emre hayatında kaç tane yağlama yemiş acaba? Burada yemiştir İlk defa yani.
Şimdi böyle oldu.
Yapamamışsınız. Ne yapayım?
Ya sen anlıyor musun ki? Bu yemeği biliyor musun?
Anlıyorum bak. Verdim Zeynep'e dört puanı. Kıymayı güzel yapmış. Yunus'un da ağzının tadı yerinde değil. Sana beş puan vermiş. Nasıl veriyorsa.
Yedin de En iyisinin Gizem'in olduğunu biliyorsun.
Yedim abi. Kıyma yayıldı ağzında, dağıldı böyle kıyma.
Hayır anlayamıyorsun. Damak tadın yok senin.
güzel.
Vallahi öyle değildi yani.
Güzel. Gizem'inkinden ne farkı var benim tabağımın ya?
Ya
Tuğçe bir anda
Çok fark.
Hiçbir farkı yok
zirveden pat yere çakıldı.
Hiç sanmıyorum Tuğçe.
Pat diye yere çakıldı yani.
Emre sen bilerek mi yapıyorsun?
Gerçekten.
Sürekli bize düşük puan veriyorsun. Altınları almayalım diye mi çaba gösteriyorsun?
Hani tabağın altında gözlerim yok benim ya.
sen?
Nereden bileyim
Altınları almak istemiyor musun sen? Hep bize düşük puan veriyorsun.
E ne yapayım öyle vermişim.
E bu kadar da ne yapayım ne yapayım? Bu kadar da olmaz ya.
İyi yapmamışsınız demek ki.
Neyi iyi yapmamışız? Neye göre veriyorsun sen? Neye göre veriyorsun sen?
Tada göre, tuza göre, lezzete göre.
ya teyze Boş ver bu yemeğe zaten yani lazanya dedi ya.
Aslında burada Emre'nin lazanyayı değerlendirmesi de diyebiliriz. Tabaklar değişiyor ve tadıma eminle devam ediyoruz.
Burada şunu da hatırlatmak istiyorum. Tabakların sırası değişti. Yani Emin hangi tabak kime ait bilmiyor. Ee, ama bu yemeği biliyor musun?
Bu yemeği çok iyi biliyorum. O yüzden biraz ağır eleştiri yapabilirim. Kayserililerden yedim bunu. Umarım benzetmişlerdir. Aynısını yapamazlar da inşallah yakını olmuştur.
Peki, hazırsan buyur.
Ben bu sefer bu taraftan başlamak istiyorum.
Peki, afiyet olsun.
Daha şey geldi gözüme de.
Daha mı güzel geldi gözüne?
Evet ve arkadaşlarım bunu tam yiyemediler. Bu böyle çatala takılır, döndürülür.
Oo, Emin.
İşte böyle, yoksa dağılıyor.
Bravo.
Çok iyi. Tek bir eleştirim biraz domatesi eritememiş ama iç harcı, lavaşın o yumuşaklığı, domatesin sosunu çekmesi ve sarımsak oranı müthiş. Bu da biraz iyi ama bunun yerini tutamaz. İyi, kötü diyemeyeceğim. Kıyması, baharatı çok iyi, lavaşı da güzel yapılmış. Artık küçük küçük keseyim.
Peki.
Çünkü bayağı... Zaten bu kötü alır almaz ekmek hamuru geldi. Bu yağlama değil. Bak. Kalınlığı. Aynen bu bir pizza diyebiliriz buna. Kıymalı pizza. Dediğim gibi iç harcının baharatı yok. K- e, lavaşı kalın. Yani bunu sarıp ağzımıza atamazdık. Sonuncuya gelmek istiyorum. Sonuncu da artık şeyi kal-, kal-, hali kalmamış. Yani beni bırakın demiş. Ben yağlama değilim. Bunu yapan kişi kimse artık yani Kayserililerden bir özür dilesin. Bunu yağlama diye verilmez bu.
Aa, ne oldu?
Ne oldu?
Yutamadı.
Yutamadı.
Kusura bakmayın.
Sert geldi.
Sert değil de yenilecek seviyede değil. Çok özür diliyorum. Ben hani nimete saygısızlık olmasın ama bu yenilebilecek bir şey değil.
O kadar da değildir ya.
Yağlama değil.
Ben ıslak ekmek yiyemem. Öyle bir tikim var. Bu lavaş gibi olmadığı için ve o ıslak ekmek havası geldi ağzıma, yutamadım onu. Yani midemi bulandıracaktı. Kusura bakmasın kim yaptıysa ama yani Kayserilerden gerçekten özür dilesin bunu yapan.
En olmamış tabak o mu?
Kesinlikle bu.
Peki en lezzetli tabak, en lezzetli yemek hangisi?
En lezzetli ilk, iyi ki ilk bunu yemişim. İyi ki ilk bunun tadına bak. Ya içime doğdu, görüntüsünden anladım ben bunu. Müthiş. Çok kötü.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane. Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane.